Hepiniz onun içeriklerini seviyorsunuz. Ama kendisini o kadar iyi tanımıyorsunuz. Ben Hayalet Serseri. Bugün Casper denilen sapığı ifşalıyorum. Önce jenerik, sonra video. Öncelikle Casper bok gibi bir kanal. Çok kötü. Götünü sikeyim. Popo. Ve bu Casper denilen dangalak herif bana sapıkça şeyler yazdı. Çok seksiydi. Öncelikle kendisi tam bir seks kölesi. Bu yüzden bana yazdığı şeyler çok ateşliydi. <laughs> Beni gruba çekip yazdığı ateşli ve sapık şeylere bakalım. Of, üç F ile tamam parçalayayım her yerine hem de. Sonra ben de istemişim tabii ki de. Sonra tamam seni de parçalayayım yazmış. Ne kadar da romantik. <laughs> Yani ne kadar da sapık ya. Merak etmeyin, daha bitmedi. Daha önümüzde uzun bir gece var. Ben gittikten sonra sekse devam etmişler. Kalbim kırıldı. <laughs> Zülfikarımı sokacağım yazmış. Ne kadar da seksi, yani sapık. Neyse, geri kalan ifşaları ikinci parta saklıyorum. Çünkü bu ses tonunda konuşmaktan gerçekten çenem ağrımaya başladı.